Size a dust Trip oynuyoruz. Yanında Banu ve Deniz var. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bir şey demiyorum. Gelin başlayalım lan.
Başlayak lan.
Şimdi size arabalarımı göstereceğim.
Ben giremiyorum.
Geriye
Hadi hızlı olun.
Eksi basmadım.
Oğlum vantilatörü açayım, yandın lan.
Ses çıkıyor ama.
Yok. Ama perdengi. Tamam.
Allah belanı. Döndür bak.
Oğlum bu perde şimdi var ya. Bir saniye ya, ben şu pencereyi kapatayım ya.
Ama
Ben,
Lan bu niye dönüyor? O ne lan? <laughs>
ben gidiyorum.
Bu oyuna başlasın, biz gelelim. Evet başlattık.
Yok ki.
Oyunumuz yüklenin. Gerizekalı bekle yüklensin.
abi.
Bir zenci dayımız bizi öpüyor burada.
Abi. Sana benziyor, sana benziyor.
Ben de seni öpüyorum abi.
Gerçek hayattaki aynısı.
Hadi gidiyoruz.
Geldim.
Gerçek hayattaki aynısı.
Aynen aynen. Aynen.
Yüzünü göstereyim.
Of arabama bak. Benzin al bana, benzin al gel oradan.
Nerede benzin?
Kapının önünde gerizekalı.
Allah belanı.
Kapının önünden alacağım.
Hani? Nerede lan?
Karavana getirin.
Benzin yok.
Arabanın ön şey evin önünde yap. Konuşamıyorum ya.
Benim elim kıpkırmızı.
Bana biraz bağırın. Kulaklık takıyorum ya, size sizin sesiniz gelmeyebilir. O yüzden bağırın.
Şşt.
Öbür videolarda bağırmanızı istemiyordum ama.
Abi. Al al başına çal. Al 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 al.
Oğlum bak kaşınmayın ha. Gerizekalı başlattım derim ben sana ne derim. Uy arabaya bakın arabaya.
Oy çok güzel oldu. Arabayı yapacağız.
Abim ağlamayın. Bende bir sürü renk var da bu daha güzel ya.
Ara bir tane arabanın tekeri yok ki.
Arabanın her şeyini takın bakayım siz. Fısı fısı ne konuşuyorsunuz? Alo.
Oyunu bilmiyor Deniz. Deniz bir şeye basma.
Televizyonda da bizim video açık. Ne alaka bilmiyorum.
Deniz bir şeye basma.
Dün go-kart'a bindik. O videoyu da izlemediyseniz izleyin. Çok güzeldi. Dün sahile gidek dedik. Bir gezek dedik. Gittik go-kart'ı gördüm ben. Küçükten beri, küçüklüğümden beri hani o go-kart'a bineceğim diyordum. Ve bindim. Halamın oğlu, abim, ben. Bindik, onu da shorts videolarında paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Bakayım şöyle kapağı.
Bu nasıl bir?
Niye hiçbir şey takmıyorsunuz lan?
Ben tekerleğe taktım.
Bırak çıkamıyor ki ben.
Oğlum benim bak. Lan! İki tane benzin nereden geldi?
<laughs> Onu, onu bildim, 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 bildim.
Oğlum nasıl oldu lan?
Allah kapı çıktı.
Tamam o zaman bunu da doldurak.
Yaptım.
Bunu doldurmayak, bu burada kalsın, tamam mı? Ellemeyin bunu.
Şeyi taktın mı lan? Bunu.
Şu kapa takma.
Motor taktın mı?
Motor takacağım ben, ellemeyin.
Ben takacağım.
Oğlum o yürüyen kim böyle demirin üstünde yürüyormuş gibi?
Ben.
Ha ben değil.
Ben.
Arabanın içinde biri mi yürüyor oğlum? Kimse yürümesin bakayım. Deniz sen yürü.
Dur bir.
Deniz sen yürüyünce niye ses çıkıyor?
Dur bir dakika. Bir dakika dur şimdi ben yürüyeyim. Sen yürü.
Tok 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 demirin üstünde yürüyormuş gibi ses çıkıyor.
Deniz'in elinde çünkü demir var. Deniz demiri bıraksın.
Gerizekalı.
Yaptım.
Motor lan motor. Elinde hangi nasıl bir demir var? Oğlum öyle bir şey yok. Bana onu elleme, onu takmayacağım. Baga sokuyor arabayı.
Bu ne ki?
Oğlum oyunum niye kasıyor lan benim?
Elimi neden böyle sesli?
Deniz elindeki şeyi bırak.
Elimde hiçbir şey yok.
Binin gidiyoruz.
Yapıştırdım.
Ben bilmeyeceğim, kapıyı kapatacağım.
Bir şey mi?
Deniz sen oturur musun?
Bilmesen ne olur? Bir dakika.
Araba gidiyor. Abim arabayı baga mı soktunuz?
Araba gidiyor abi.
Deniz sen. Neyse. Bari inin arabadan. Geri zekalı in in. Araba baktan çıktı. Bekleyin ben yola geçeyim öyle gelin. Tamam mı?
Ya dur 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 dur.
Oyun sesini biraz kısacağım. Çok kötü. Ses geliyor.
İnşallah bineriz motora.
Ben oturdum.
Deniz oturmayın. Ah ah.
Deniz bana bak, Deniz bana bak.
Arkadaşlar siz bunlar yani benim yerimde olsaydınız ne yapardınız?
Deniz bir dakika bana bak.
Kapıyı kapatıyorum.
Deniz bacaklara bak. <laughs>
Arabadan indim oğlum.
Deniz bana bak, bana bak.
Bağırmayın bana.
Dur dur.
Videoda değiliz değil mi biz?
<laughs>
Bana videoda mıyız değil miyiz? Soruyorum size.
Bilmiyorum.
Abi kapıyı kapatma. <laughs> Ben arkamdayım.
Şımardınız ha.
Ama ne yapayım, bacaklarımı ikisini ayrı ayırdı dedim.
Aa araba çalışıyor.
Araba kendi kendine gidiyor. Ben şu an ellemiyorum.
Yalan.
Kandırdım. Ee.
Geldik geldik dur. Abi dur.
Hmm. Çekilin lan.
Aa ezildi.
<laughs> Arabanın altına girdi. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Gitme dur.
Seyit abi bırak beni.
Ya gitme.
Ya bir dur dur.
Durmayacağım ki. <laughs> Araba vallahi diyorum ki frene basıyorum durmuyor.
Ay. Arabanı çaldı, tekeri çaldım. Abi şey çaldım.
Gerizekalı kapıyı taksana.
Araba
Ulan arabayı tutun.
Tuttum bir dakika. Tuttum.
Lan ben oturdum.
Gerizekalı <laughs> arabanın kapısını çıkar. Var biniyor mu arabaya? Elleme, kapısı öyle kalsın. Ya da tak hadi gidiyoruz hadi.
Ben oturdum vallahi arka koltuğa. Bana yanıma gelsene, ben nasıl görünüyorum?
İndim.
Kapıyı ben kapatırım.
Baksana.
Deniz diyor N B C gibi. Lan bagajı niye çıkarttınız özürlüler?
Ben oturuyordum vallahi bir şey yap.
Ben video çekmeyi düşünmüyorum bundan sonra bunlarla ya.
Aa dışarı çıktım.
Ben tek başıma çıkacağım.
Aa ben de çıktım.
Özürlüler. Hadi ben yanlışlıkla çıktım da siz nasıl çıktınız?
Ben de yanıyorum.
Binin kapıyı kapatacağım ben. Bana in!
Ya bilerek bilmedim ki. Bilerek inme bilmedim.
İnmedin he.
He ben oturdum bahaneye geldim.
Hadi. Lan sen bana sabır. Özürlü bin de şuraya.
Ya Deniz kalk oradan.
Ya bana hadi. Hadi.
Kalk Deniz.
Ya ne yap?
Bu şey seni.
Hadi bin şuraya. Gidiyoruz hadi, video bitti ya.
Ya binemiyorum.
Ye- Lan yedi dakika oldu. Allah belanı versin. Ver şu telefonu bana.
Sesleri Allah.
Bak video bitti. Biz daha bir metre gidemedik bak, sıfır metre yazıyor. Bana gülmeyi bırakacak mısınız? Sakın elleme.
Gidiyor tabii.
Şöyle yola bak. Yok videoda değiliz.
Sen bastın. Vallahi sen bastın. Vallahi.
Sen bana sabır ver ya Rabbi. Biz bir yola çıkak da gelek ya. Bir saat sürer arkadaşlar. Evet şimdi yola çıkabiliriz. Gerizekalılar. Lan bir saattir uğraşıyorum.
Biz de buradan buradan gittik.
Al araba burada kaldı.
Araba kaldı. Araba burada kaldı.
Tam dayak yiyeceksiniz şimdi, benden haberiniz var mı?
Ya ne yapak?
Berat Berat bak kendine bak.
Sana gülüyor.
Hmm. Aha yola gir.
Aa arabadan çıktım. <laughs> Yalan yalan.
Lan çarpmışım.
Ben dışarıyı göremiyor muyum? Hayır.
Motor çaktım ben.
Bir saniye durun. Ben geliyorum.
Motor.
Lan ağacın üstünde doğdum.
Ne? Ne?
Oha. Lan ağacın üstünde.
Bakayım bakayım bakayım.
<laughs> Ağacın üstüne doğru çıktım.
Bakayım.
Bak. <laughs> Evet. Oyunun bug'ını bulan ben.
Nasıl çıktı? Ben de iniyorum. Ben de in.
Allah.
İneyim mi? İneyim mi?
Güm. Selamünaleyküm. Ben de bu araba niye böyle diyorum. Arabanın tekeri bug'da kalmış lan.
Oğlum araba nereye çarptı? Aa, tavan çarpmış. Aa.
Deniz gel abime bak.
Berat'a bak Allah aşkına.
Ab.
Aa çıktım.
Aha vallahi yeri ben kaptım. Oh! Dikkat dik.
Dur bekle.
Hayır sakın sakın bunu yapma. Sakın.
Ne?
Denizin oradan.
Deniz
Aa
İn,
araba gidiyor, araba
gidiyor.
frene bas, frene, özürlü.
gidiyor.
Araba gidiyor.
Arabanın içinde ben.
Tamam durdu.
Bana bir gelsene ben acele bak Allah.
<gasps> Bir de Deniz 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 Deniz.
Ne oldu?
Ya gidelim artık.
Tamam bak.
Aa ben de oturdum.
Bir, bir iki yüz metreye gidelim öyle gelek ya. Evet arkadaşlar. Arabayı
Benzin bitti. <laughs>
Banu'ya verdim. Bak altmış metreye geldik.
Bir şey geldi bana.
on beş dakika oynama şeye geldi. Görevini tamamladı. on beş dakikadır buradayız. Bak on dakika oldu.
Bir de ben süreyim, bir de ben süreyim.
Deniz benzin bitti, ne diyorsun?
Video başladı. beş dakikadır uğraşıyorum. Çok fazlaymış ama. El freni çektin mi geri zekalı?
Hayır.
Bak el freni çekmemiş bir de, özürlü ya.
Ben de çıktım.
Abi en iyisi yürümek, ben gidiyorum.
Hmm. Hmm.
Deniz bana bakar mısın?
Heh, neredesin?
Bir dakika.
Ana.
Dolduruyorum benzin. Hadi bin arabaya Banu. Kıpırdatma sakın arabayı.
Beni buradan alır mısınız? Ben çok bayağı uzaklaşacağım ya.
Banu azıcık geri geleceksin ha.
Öne ben oturdum.
Bak neredesin? Öne ot otur, neyse bir şey olmaz.
Bu sefer ben sürmem lazım.
Bana sen yanlışlıkla arabadan çıkarsan ben de bineceğim hemen. Arabayı kontrol edeceğim.
Aa ben şey el freni çektim.
Çek, indirmedin geri zekalı.
Abi el freni sen şey yapsana, ben yapamam.
Hadi. Ben yapayım mı?
Tamam ben yaparım o el frenini.
Hayır. Abim.
Tamam bas gaza.
Bas gaza aşağı. <laughs>
<laughs>
Bin şu arabaya, bin.
Aa.
Ya ben bir şey yapmıyorum. Allah belanı vere beni.
Binsene, bin bin.
Lan binemiyorum kapıyı. <laughs> Bindim.
Binsene, araba gitmiyor bile. Bana oturma.
Oturdum.
Kıpırdamayın.
Ben kapatıyorum.
Tamam öyle. Ah sonunda ya Rabbim yola çıkabildik.
Oturmasanız daha iyi. Ben arabadan yanlışlıkla inersem hemen siz arabaya binerseniz kontrol edersiniz.
Ya tamam.
İnşallah bir yer buluruz.
Aa! Araba, arabanın üstünde gidiyorum daha iyi işte.
Bana dur orada. Tamam dur orada. Manevra yaparsam ölürsün.
Yok yok arabanın üstünde daha eğlenceli bakın. <laughs>
Aynen daha eğlenceli. Benim gibi enayi sürüyor ya arabayı.
Nereye gidiyor lan biz? Nereye gidiyor biz yolun
Sabah oldu ve biz hala gidiyoruz. Bu video yarım saat olabilir.
Bana bana bak. Bana.
Aa, ağaç devrilecek ha.
Hayır hayır şuna bak. Aa elimde.
Ağaç devrildi.
Ne?
Bana ağaç devrildi, arkaya bak.
Allah.
Aa devrildi. <laughs>
Ah ben çok iyiyim.
Zar zor kurtulduk.
Arkadaşlar keşke beni görseniz ama göremiyorsunuz. Çünkü ben yukarıda öksürüyorum.
yüz seksenle gidiyor. Hayır. Hayır. Hayır, taş var. Ananı avradı. Ay durduk.
Abi.
Durdum durdum durdum.
Abi arabanın içine nasıl girdim ben?
Lan öyle şey. Bak lan arabaya ne oluyor?
Abi drift atıyor. Ha, tamam ben buldum.
Arabadan indim.
Ananı ne oluyor?
Tamam ben abi tamam yol tamam tamam.
Lan arabaya tutun. Uçağa doğru gidiyor araba.
Ne? Ben kaldım içeride. Kaçtım.
Abi ben üstünde ben kaldım.
Lan uçağa doğru gidiyor. Uçağa değmeyin ha. Uçağa değersin canın gidiyor baya.
Nerede uçak?
Ben
Uçak? Nerede?
Hemen durduruyorum ananı avradını. Hayır. Durdu herhalde araba. Aynen sadece bağırıyor.
Abi üstü çok iyi. Yemin ederim de üstüne gelin.
Lan arabayı sen sürsene.
ben
Deniz.
Değil, abi yukarı çık ama. Yukarı çık daha iyi oluyor. Tavana çık bakayım.
Tamam arabayı sen sür. Sakın ineyim demeyin ha.
Lan Deniz Allah belanı.
çıkamıyorum.
Ya Deniz! Ben bir ev bulunca geleceğim. Bunlar hiç bok yapılmaz. Hepsinin canı da. Evet bu gerizekalılar açlığından öldü. Ve ben de bacak bacak üstüne atarak öldüm. Havayı izliyor şu an benim karakter.
Ben de arabanın direksiyonları üstünde öldüm.
Bu aşırı iyi bir video.
Biz bir düzörte girek ya da.
Videoyu bitirelim bence. Başka videolara geçelim.
Hayır. Bu video burada bitmez. Ben tekrar geleceğim ve bir ev bulacağız. Ama başka bir arabayla.
Ben lobiye bastım.